Özbek Pilavı. Malzemeler: iki su bardağı baldo pirinç, üç su bardağı su, iki adet havuç, bir adet kuru soğan, iki yüz gram dana kuşbaşı et, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı tereyağı, yarım limon, bir kahve fincanı ayçiçek yağı, bir baş sarımsak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber. Soğanımızı ince dilimliyoruz. Limonu ikiye bölüyoruz. Tencereye ayçiçek yağımızı alıyoruz. Üzerine tereyağı ilave ediyoruz. Güzelce eritiyoruz. Rendelediğimiz havuçları ekliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Etimizi ilave ediyoruz. iki dakika kadar kavuruyoruz. Soğanı ilave ediyoruz. Biraz daha kavuruyoruz. Yarım limonumuzu ilave ediyoruz. Biraz daha kavuruyoruz. Üzerine pirincimizi ilave ediyoruz. üç dakika kadar kavuruyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. üç su bardağı kaynar suyumuzu ilave ediyoruz.
Altını kısıp suyunu çekmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişerken bu aşamada bütün sarımsak ekliyoruz ve baharatlarını da ilave ediyoruz. Pilavımız suyunu çekti. Özbek pilavımız servise hazır. Afiyet olsun.